Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları çok hızlı olarak analiz edeceğiz. Çünkü piyasalarda önemli gelişmeler var. Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve önceki videolarımızda futures işlemleri sizlere anlatmıştım. Arkadaşlarımız ufak miktarlarla yapmaya başlamışlar ve kar ettiklerini söyleyen birçok mail alıyorum. Özellikle bu aralarda piyasa düşüşü vardı bildiğiniz gibi. Piyasa düşüşünde bile kar edebildim sayenizde. İşte günlük 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar gibi karlar alıyorum. Bu şekilde de teşekkür mesajları geliyor sizlerden, mailler geliyor sürekli. Dediğim gibi abartmamak kaydıyla, özellikle kaldıraç oranınızı 10x'ten fazla kullanmamak kaydıyla futures işlemlerde ufak tefek ufak sermayelerinizden işlemleri yapıp günlük kazançlar sağlayabilirsiniz. Zaten bu videomuzda arkadaşlar şu kripto paralarda az kazan sürekli kazan videomuzda vardı. Ama dediğim gibi temkinli olmanız lazım. Eğer kendinizi kaybediyorsanız trade yaparken hiç bulaşmayın arkadaşlar. Bunu sizlere söylüyorum. Riski fazladır. Ama kendinizi kaybetmiyorsanız, benim iradem sağlam, az parayla ben sabırlı insanım diyorsanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Hemen Bitcoin'den başlayalım videomuza. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bitcoin'de baktığımız zaman 34.854 doların üzerine çıkmıştık ve biz o futures videomuzu çekmeden önceydi bu arkadaşlar. Ve daha sonrasında tekrardan bu direncin üzerinde tutunamadık, ara direncin bildiğiniz gibi aşağıya sarktı. Şu anda 32.760 dolar seviyesindeyiz. Yani 34.854 dolardaki direnç biraz Bitcoin'i zorlayacak gibi görünüyor. Buradaki ara direnci geçtikten sonra ise asıl direncimizin 39.371 dolar olduğunu söylemiştim. Ama şu anda özellikle global gelişmeler, dünya çapındaki gelişmeler arkadaşlar Bitcoin'i baskılamaya devam ediyor. Özellikle Çin tam bir düşman tutum sergilemeye başladı. Bildiğiniz gibi Bitcoin madencilerini kovmuştu. Bugün de yeni yeni gelişmelere imza atmaya devam ediyorlar. Özellikle piyasa hareketlerini baltalamaya, hızını kesmeye devam ediyor Çin hükümeti. Bitcoin'de hala arkadaşlar dead cross oluşumunda olduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi 50 günlük hala aşağıda ve yönünü yukarıya çevirmedi. Bu ne demek bizlere? Bitcoin'de düşüş trendinin sürmeye devam edeceğini gösteriyor. Bundan dolayı da özellikle stoplu beklememiz gerekiyor. Bollinger bandında da şu anda orta banttan yine aşağıya düştüğümüzü ve sarı banda doğru bir iğne attığını görüyoruz. Hemen Ethereum'dan devam ettiğimiz zaman Ethereum'da da 2069 dolar seviyesindeyiz şu anda arkadaşlar ve 2200 dolardaki direnç noktamız hala devam ediyor. Destek noktamız da 1907 dolarda. Ethereum'da hala dead cross oluşumu gerçekleşmemişti. Fakat bu yöne doğru ilerliyordu bildiğiniz gibi. Daha sonrasında yönünü Ethereum'un 50 günlük ortalaması paralele çevirdi. Hala baktığımız zaman ama yönünün aşağı olduğunu özellikle görüyoruz. Şuradan da hemen sizlere işaretleyeyim. Yönü hala aşağıya bakıyor. Gözü toprağa bakıyor derler ya arkadaşlar, o şekilde bir izlenim veriyor şu anda. Hemen dominansla baktığımız zaman da dominansta %46.05'teki dirence bugün tam milimetrik bir iğne attık ve dominans buradan tepki alıp geri aşağıya düşmeye devam etti.
%45.86 seviyesinde Bitcoin'in dominansı şu anda. Bitcoin'in dominansının özellikle artmaması gerektiğini söylemiştim. Çünkü altcoin'leri ciddi manada ezmemesi için. Altcoin Market Cap'te de bir önceki videomuzda 800 milyar dolar seviyelerindeydik ve bugün baktığımızda 725 milyar dolar seviyelerine kadar geriledik. Korku endeksimiz yine ekstra korku seviyesine geldi. Baktığımız zaman geçen ay ekstra korku, geçen hafta ekstra korku seviyesi, dün ve bugün de ekstra korku seviyelerindeyiz. 14 puan, 21 puan ve 2 gündür 20 puan seviyesindeyiz. Yani insanların korku seviyesi arttığında bizim hafif hafif arkadaşlar aşağıdan girişler yapmamız gerekiyor. Hemen asıl bugünün bomba gelişmesine baktığımız zaman Çin hükümeti arkadaşlar Binance borsasını yasakladı. Bildiğiniz gibi daha öncesinde Bitcoin madencilerini kovmuşlardı. Buradan kendi ayaklarına bir sıkmışlardı. Bu sefer de Binance borsasını yasakladılar ve ulaşım Çin'de Binance borsasına kapandı. Şu anda API'lerle de ulaşım sağlanamıyor arkadaşlar ve uygulama olarak da giremiyorlar Çin'de Binance borsasına. Kripto para piyasalarındaki değer kaybı devam ederken Çin'de Binance yasakladı ve yine kripto paraların ayağına bir kurşun daha sıkmış oldu arkadaşlar. Son 24 saatte değer kaybı %2.2 değer kaybına kadar ulaştı. Baktığımız zaman Ripple'daki düşüşün %3 olarak ölçüldüğünü ve XRP'nin fiyatının 0.61 dolar seviyelerine geldiğini, Dogecoin'in de arkadaşlar %7 değer kaybıyla fiyatının 0.20 dolar seviyelerine geldiğini görüyoruz. Ve kripto para blokçusu arkadaşlar Colin Wu Çin kripto para yasağını Binance kapsayacak şekilde genişletti. Çinli kullanıcılar Binance sitesine erişimin engellendiğini bildirdi şeklinde piyasalara bu haber de bomba gibi düştü bugün. İngiltere'de de bildiğiniz gibi Binance borsası yasaklanmıştı. Fakat Çin gibi büyük hacimin döndüğü bir yerde Binance borsasının yasaklanması da Çin'in kripto paralar konusunda ve borsalar konusunda ne kadar sert adımlar atabileceğini gösteriyor bizlere. Aslında bunun normalde piyasayı çok ciddi etkilememesi gerekiyor. Çünkü Çin'de şu anda Gate.io, MXC gibi, Huobi gibi borsalar hala faaliyetlerine devam ediyorlar. Bunlara bir erişim engeli söz konusu değil. Fakat arkadaşlar Binance'dan beraber diğer borsalara da el atabilirler. Bunun için de temkinli olmamız gerekiyor. Özellikle soğuk cüzdan kullanmak her zaman temkinli olmak adına önemlidir. Bunu sizlere daha önce de videolarımızda sık sık söylemiştim. Borsalarda kripto paralarınızı tutmamanız, sadece trade yaptığınız miktarı tutun. Diğer miktarınızı arkadaşlar, yüklü olan miktarlarınızı soğuk cüzdanınıza çekin. İşlem yapacağınızda geri hangi borsada yapacaksanız o borsaya aktarırsınız. Yani bu şekilde yapmak daha sağlamdır. Bundan dolayı da soğuk cüzdan kullanımını öneriyorum. Bitci.com borsasında da önemli gelişmeler var. Dün yine tweette paylaşmıştım. MotoGP'nin arkadaşlar resmi taraftar token sponsoru oldu Bitci.com borsası. Daha önce de bildiğiniz gibi Uruguay, Brezilya, Wolverhampton gibi birçok kulübün arkadaşlar taraftar tokenlarının sponsoru olmuşlardı, İspanya gibi. Ve Bitcoin'e bunun fiyat olarak yansıdı mı? Fiyat olarak tam anlamıyla yansımadı.
Bugünkü piyasanın genel düşüşünde Bitcoin'in de arkadaşlar %1.52'lik bir düşüş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ve Bitci borsası hedeflerine güzel şekilde ilerliyor. Bildiğiniz gibi 20 milyon Türk lirası ödenmiş sermayesi vardı. Bunu da 100 milyon Türk lirası ödenmiş sermayeye çıkartmışlardı. Yani olası bir regülasyona karşı adımlarını atıyorlar şu anda. MotoGP'ye de sponsor olmak gerçekten güzel bir gelişme. Hem ülkemiz için arkadaşlar hem de Bitci borsası için. Bitci Coin'i şu anda fiyatsal olarak 0.37 Türk lirası seviyesinden alıcı bulduğunu görüyoruz. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu arkadaşlar TOSFED'in Baja Kupası isim sponsoru da yine Bitci.com borsası oldu. Bu da arkadaşlar Bitci.com borsasının spora ne kadar destek verdiğini bizlere gösteriyor. Ve Formula 1'deki tek Türk şirket de arkadaşlar Bitci.com borsası oldu bu sayede de. Bu da gerçekten bizleri gururlandırıyor. Bu şekildeki bir Türk şirketinin bu şekilde adımlar atması ve Türkiye'nin adını ulusal çapta duyurması bizleri gerçekten gururlandıran bir olay. Piyasayla ilgili son gelişmeler bunlar. Hatta piyasada sizlere daha önce söylemiştim, özellikle Bitcoin'de asıl gelişmeleri, piyasadaki asıl gelişmeleri görebilmemiz için 39.371 dolardaki direnci aşmamız ya da 30.761 dolardaki desteği kırmamız gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi Bitcoin uzun bir süredir bu aralığa sıkıştı kaldı. Hatta nereden baksanız 5. ayın 19'undan beridir. Yani 2 aydır aşağı yukarı bu aralıkta sıkıştık kaldık. Bitcoin'in hareketleri netleşebilmesi için özellikle boğa sezonunda mıyız şu anda, ayı sezonunda mıyız? Bunu anlayabilmemiz için bu yukarıdaki direncimizin 39.371'in ya da 30.761'deki desteğin kırılması gerekiyor ki bize bir yol göstermesi gerekiyor. Bundan dolayı da özellikle bu desteğin ya da direncin kırılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.